Ay. Bak, bak bu, bu, bu patlıcan. Çığırtmalık patlıcan bu, çığırtmalık. Yalnız bu Bergama'ya aittir. Başka bir yerde asla olmaz. Bunun bir metresi de var. Yarım metresi de bu, bu büyük, bayağı büyük. Ee, benim elim kırık, parmağım kesik. Ama ne yapayım? Çok sevdiğim Levent'im gelecek. O bu çığırtmayı beğenmişti. Çünkü bilmezler ki çığırtmanın başka yerde nasıl yapıldığını, nasıl olduğunu. Levent gelecek diye. Elim kırık ama kalbim kırık değil. Parmağım kesik. Ama ellerim Levent'in sevgisiyle maşallah ne kesik ne ağrı dinlemiyor, yapıyor. Kesiyor, kesiyor. Bir metre, bir metre patlıcan. Çığırtma bu, çığırtma Levent'e. Hadi bakalım Levent gel ye. Afiyet olsun. Hadi bakalım, hadi bakalım.
E bugünün tarihini de söyle o zaman.
Bugün, ay bugün, aa bugün bir, bir. Bir sekiz. Anam anam anam. Günlere bak Allah'ım. Ramazan bitiyor. Allah nasip ederse. Cumartesi günü üçü olacak. Cumartesi günü Allah nasip ederse Kadir Gecesi. Kadir Gecesi. Ben elli senedir Kadir Gecesi'nde Ulu Cami'ye gidiyorum. Bir tek sene gitmedim. O senede büyük e, tamiratı vardı Ulu Cami'nin. Ona, ona gitmedi. elli senedir. Her sene Allah nasip ediyor. Gidiyorum ve sakallı şerifi de ben tutuyorum. Hanımlar benim elimden ziyaret ediyorlar, öpüyorlar. Birçok hanım da tövbe tövbe Allah'ım günah yazmasın ya Rabbim. Sakallı şerifin, e, sakallı şerifi öpeceklerine benim elimi öpüyorlar. Ben çok duygulanıyorum. Çok tuhaf bir şeyler oluyorum böyle. Benim elimi öpüyorlar. Sağ olsunlar. Bana hep hacı anne diyorlar. O da ayrı bir zevk. Hacı anne, hacı anne. Hacı anne. Bakın bu böyle. Bu kesilen yerlerin aralarına tuz ve sarımsak konulacak. Bu kadar. Haydi Levent gel, bekliyorum. Gel bana çorba yap. Hadi çocuğum benim. Hadi güzel Levent'im benim. Ay Levent inşallah annenin yaptığı kurabiyelerden getirmezsen seni affetmeyeceğim. Haydi güle güle. Ay.